Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan selamlar, sevgiler. Videomu şu güzelliklerle açtım. Sonra bakacağım neyle devam edeceğim bakalım. Allah'ın izniyle bu helleboruslar, bunlar bir komşu bahçenin bahçesinden çekiyorum. Her sene yılbaşında aldıkları bir tane helleborus çiçeğini buraya ekiyorlar. Bu kapılarının önüne. Böyle şu anda elimde olanı bu sene almışlar. Bu da kaçıncı seneleri ise artık böyle yumurta gibi bir sürü tomurcuk var üstünde. Aslında geçen daha fazlaydı. Hava çok soğuktu. Çekim yapamadım. Sadece bakıp geçmiştim. İnanın bunların 3-4 mislisi daha fazla beyaz helleborus çiçeği vardı üstünde. Her zaman da beyaz alıyorlar. Bu arada arkadaşlar inşallah hepiniz iyisiniz. Benim sesimin kapalı olduğuna bakmayın. Benim artık sonbahar griplerinden sonra böyle sesim kapalı kalır. Aldığım gripler çok uzun sürer. Çünkü benim sinüzitim çok ileri durumda. O yüzden aldığım gripler de üstümde böyle burnum kapalı olarak kalırlar. Sesim de durmadan kısılır. Ama bu harikaları yine de bir çekeyim dedim. Bugün hava güzel. Geçen eksilere düştü. Yine de bugün düşebilir ama bugün güzel şu anda. Birazdan soğur kesin. Çünkü akşama doğru eksi olacağına göre. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi komşu bahçeden helleborusları çektim. Sonra videomu orada kapatmıştım. Şu anda kendi bahçemden yine çiçeklerimi yerinden çıkartmayı düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar biz şu anda Aralık ayının ortalarındayız. Bu gece -3 olacak. Şu ana kadar donmayan mine çiçeklerini bir şans üzerine çıkartacağım. Bakacağız. Arkadaşlar elimde koptu. Bodrum papatyası olsun, onu da yanına dikerim. Çünkü bu bodrum papatyasının yeri hem çok küçük hem o taşların içinde buz tutabilir. Onu da oradan çıkartmak istiyorum. Bu 3 tane minemi de almak istiyorum. Bu mineler burada bu sene çok güzel oldu. Hatta kışa doğru daha güzel oldular. Prenses çiçeğimin üstüne de bayağı bir yaprak topladım, koydum. Çünkü geçen sene kışa atlatmıştı. Bu sene bakacağız. Diğer bodrum papatyasına da gidelim.
Merhaba.
Üstüne bayağı bir yaprak koyuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum hangi hayvan artık gelip yaprakların içinde bir şeyler mi arıyor yemek için. Yine de üstünden alıp alıp diğer taraflara saçıyor. Yine şu anda doldurduğum üstünü, hatta bakar mısınız böyle bir gövde kısmından yukarıya doğru koydum. İnşallah bu kışı buradaki Bodrum papatyam böyle atlatır. Ben kök kısmına çok düşkünüm. Çünkü kökleri sağlam olunca zaten baharda üst kısımlarını keseceğim. Köklerinden tekrar doğacaktır. Eğer ki kışı yaşarsa, kışın kök kısmını yaşatabilirsem bahara tekrar canlı ve güzel bir Bodrum papatyamız olacak. Hayırlısıyla diyelim. Bulduğum bahçede topladığım bütün yaprakları böyle kışa dışarıda bıraktığım çiçeklerin gövde kısımlarına dolduruyorum. Yapacak bir şey yok. Çünkü başka çarem yok. Lüpineler halen saksılarında böyle duruyor. Üstlerinde kesmedim. Lüpineler halen kendi yerlerinde. Üst yapraklarından bazıları kurumuştu. Böyle birazcık renkleri değişmişti. Onları aldım. Bunlar böyle kalsın. Sıkıntıları olmaz bana. Zaten orada kalacaklar. Kışa dayanıklıdır lüpineler. Tabii ki çok soğuk bir kış geçirmesek. Şu anda yine sakız sardunyamı size gösteriyorum. Sakız sardunyam halen böyle duruyor. Geçen birkaç defa üstünden 1, 2, 3 derece eksiler geçirdi. Ayaz gördü. Ama yine de halen duruyor ve halen de açıyor. Bugün onun da kök kısmına yaprak dolduracağım. Hatta doldurdum. Biraz daha birazdan ekleyeceğim. Şu anda bilmiyorum, inşallah görünüyordur. Evet, bunları da koydum üstüne. Biraz daha koyacağım. Belki de olur da kışı böyle geçirirse seneye burada sakız sardunyam yine devam edecek hayatına. Çünkü ben sardunyalarımın çoğunu bu sene Türkiye'den döndüğüm zaman yani çürümüş diyemeyelim de, çünkü kök kısımlarından biraz daha ümitliyim diyelim. Belki de olur. Arkadaşlar buradan biraz önce size gösterdiğim minelerimi çıkarttım. Bodrum papatyasını çıkarttım. Hava bayağı bir artık soğumaya başladı bile. İnanır mısınız, birkaç dakika içerisinde bile kendini gösteriyor. Ya ben içeriden dışarıya çıkmıştım ya da şu anda soğudu. Buraya bodrum papatyasını ve 3 tane de mine çalı küçük mineleri koydum. Küçük ve tek mevsimlik olan, yani kışa dayanıksız olan minelerimi koydum. Çatı katında bir odaya alacağım. Oradan bakacağız. İnşallah Yaprakları çok önemli değil. Dalları benim için çok önemli değil. Kök kısmını kurtarmak istiyorum. Seneye yine minelerimle bahara devam etmek istiyorum. Allah kısmet nasip ederse. Obrezyaların keyfi çok güzel. Çünkü en sevdikleri hava bu hava. Serin, çünkü bu serin havada onlar dallanıp budaklanıp coşuyorlar. Çuhalar yavaş yavaş yerinden yapraklanmaya başladı. Eğer hava böyle olursa çuhalar da çok gelişiyor. Çünkü çuhalar da bu havayı çok seviyor. Bu saksımı yukarıda muhafaza etmeye çalışacağım. Bahara inşallah sağlıklı mineler ve bodrum papatyalarıyla baharın aylarını açmış oluruz. Kısmet nasip diyelim. Hüsnü Yusuflar gerçekten de çok çok güzel ve coştular. Sarı gül açmaya çalışıyor ama bu soğukta açamıyor. Her zaman öyle tomurcuk olarak kalıyor. Aslan ağzı çok güzel. Halen açıyor ve yerini de beğendi. İnşallah kışın dayanıklı olur ve kışı atlatır. Hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı ama kısmet nasip olsun bu güzellikler. Tekrar bahara onlarla devam etmek istiyorum. Yüksük otları, Hüsnü Yusuflar, Zalbay, Zalviya, ondan sonra ismini unuttum. Kül çiçeği, astalar böyle devam ediyor. Biraz önce köşedeki de avize çiçeğiydi. Dört gözle ona bakıyorum. Arkadaşlar bazı çiçekler gerçekten çok verimlidir, çok güzeldir. İnsanın hayatına hitap ediyor. Gerçekten insanı sevindiriyor. Şu bakar mısınız kök kısmına? Sanki böyle yumurtalar var. O kadar ki çok var üst üste. Brillant çiçeği bu soğuk havayı, bu ayları çok seviyor. Bütün yavrularını doğurmuş. Altı küme şeklindeydi. Çok güzel. Çok beğendim. Bakın burada da bir tane lupini var. Ortancalar. Buralar temizledim. Buraların altı dolu soğan. Siz biliyorsunuz, izleyen arkadaşlarım bilir. Ben oraya bayağı bir soğan ekmiştim. Sonbaharda ekilen soğanları. Böyle size biraz bahçeden de bir tur atayım. Gezelim beraber. Pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde, merhametli yüreklerde kalın. Allah'a emanet olun. Neyi seviyorsanız, nereyi seviyorsanız, kimi seviyorsanız onunla orada kalın. Allah'a emanet olun. Dilediğiniz